Nerelerdeydin emi?
Iğdır'a gittim de.
Neye gittin emi?
Iğdır valisi beni aradı.
Neyi aramış?
Dedi ki Teyo ecele çık gel, senden acil işim var. Duyumlara göre Iğdır'da bir arazide altın varmış. He, bunu bulsan bulsan ancak sen bulursan dedi. Ecele çık gel. Ben de çıktım gittim Iğdır'a. O araziye gittim. Başladım aramaya arkadaş. Dolanıram. Şimdi havayı kokluyorum. Altın kokusu gelir. He, epey aradım. Şimdi kendi kendime de düşünürüm, deyirəm ki ben altın olsam nereye saklanırdım? Bende yalan yok, hilaf da yok he. Neyse, epey aradım. Baktım olacak gibi değil. Dedim ki ancak bu altını altın arama aletiyle bulurum.
Sen elə şeyler yapmayla bilsen emi?
Tabi bilirim, ben cep telefonundan tıraş makinesi bile yaptıram. <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok. Neyse arkadaş, dersen iki tane kalem pil, bir metre kablo, iki metre demir, bir tane de tencere kapağı, bir tane de kırk mumluk ampul. Bunlar aleti yaptım, başladım aramaya. Epey aradım. Bir yere geldim, lamba yanıp sönmeye başladı. He, dedim altın burada. He, başladım kazmayla, kürekle orayı kazmaya. On dakikada yüz metre derine indim arkadaş. Bende yalan yok, hilaf da yok. He. Çukura yendim, başladım oradan tünel kazmaya. iki yüz metre tüneli eştim, duvarı itiledim, yıkıldı, bir tane mağara çıktı karşıma.
Emi, çay içecek mi?
Söyleseniz iyi olur.
Çay getir.
Neyse mağaraya girdim içeri arkadaş. Epey gittim gittim, baktım ki uzaktan bir pırıltı gelir. Dedim acaba bu altın mıdır? Biraz daha gittim ki altın damarı. Pırıl pırıl sapsarı parlır. Parlır ama uzaktan da sesler gelir.
Allah Allah.
Dedim acaba nedir? Biraz daha gittim ki eyvallah Şehmettin.
Afiyet olsun emmi.
Dört beş tane adam altını kazırlar, çuvallara doldururlar, götürürler. He. Seslerinden anladım ki bunlar Urus'la Ermeniler. He.
Vay Ermeni oğulları vay.
Konuşmalarından zaten anladım ki bunlar Rusça bir de Ermenice konuşurlar. He. Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş. He. Baktım neydi? Yerde bir tane megafon buldum.
Mağarada megafon.
He, eskiden unutmuşlar orada.
<laughs> Neyse hemen bağırmaya başladım. Bir, iki, üç ses kontrol, alo alo. <laughs> Teslim olun. Dememle arkadaş yaylım kurşunu başlamadı. He, kendimi duvarın kenarına attım, tabancayı çektim, ateşe başladım. Bir duvara da yer değiştiririm ki beni çokluk zannetsin. <laughs> Bak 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 bak. He. Neyse efendime söyleyeyim, baktım olacak değil arkadaş. Böyle duvara kulağımı verdim ki öteki taraftan su sesi gelir. Dedim ki tamam, o tarafta dere akır herhalde. Böyle duvarı eşelememle oluk gibi su içeri doldu. Dolmasıyla altın altın Ermeni Urus beraberinde sildi götürdü. Kendimi dışarı attım, kurtardım.
Altınlara ne oldu emmi?
Suyuna beraber gitti. He.
Keşke biraz altın alaydı.
Almaz olur muyum? Aldım. İstersen sana da vereyim.